Selamlar beyler bayanlar, merdivenden kayanlar, tuvalette bozuk parası yanlar. Ne yapıyorsunuz lan? Bugün çıplak Kerem'le birlikte <laughs> Saints Row 4'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoş geldin Kerem.
Kinsey?
Hoş buldum.
Ya biraz sesli konuşsana, sesin az geliyor.
Hoş buldum.
Heh. Ya Kerem çek şu
Ben o sırada bir ekmek almaya gidip geldim ya, yoruldum ya.
<laughs> götünü çek şuradan. <laughs> Şu an <laughs> sana var ya bir pandik atsa. <laughs> Ne oluyor? Ya Kerem.
Iiii Soydan ne?
<laughs>
<laughs> Soydan ne yapıyorsun?
O bu nasıl oyun ya? Kerem şapla yapıştıracağım götüne şimdi.
It's gotta be in that platform.
Aha. O.
Adalar sahil. <laughs> Bakma götüme.
Uy o ne Soydan? Uy.
<laughs> Bir dakika, uy mu oy mu?
Kinsey?
Oğlum salın beni ya, ben yürüyeceğim. Ama çok yavaşım kanka şu an.
Buradan gitmeyecekmişiz gerizekalı, bu taraftan.
Buradan buradan mal.
Pendikli buradan, gerizekalı pendikli.
Bak buradan ben kapıyı açıyorum.
He.
Bak gördün mü?
Sence?
Hop bak izle beni izle. Hop hop hop.
Oy Kerem, hem çıplaksın hem de. <laughs>
Süpermen'e benziyor oğlum benim karakter. Abinin silahı var. Gel.
Ya oğlum bu nasıl oyun? Bak bak bana bak. <laughs>
<laughs>
I'm in the belly of the beast.
La oğlum dur. Hadi gel bakalım çıplak kardeşim benim. Bre.
I swear every time I come home it's all, what'd you bring me? How come I never...
Shouldn't have fucked with the president!
Kerem ne yapıyorsun?
Hoppa. <chuckles>
Bro sen cıbıldaksın, unutma. Buradan mı gideceğiz yo? Nereden gideceğiz bro? Bu ne oğlum?
Hoppa. Beni takip et. Uçak süreceğiz şimdi. Sen sür.
Tam spoiler vermesen geri zekalı. Tam oynadın anladık da verme.
Pardon. Pardon. Ya oğlum ya.
<laughs> Yürü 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 yürü. Koş Kerem koş. Bak bak koş ki ferahlansın, bak ferahlansın. Biraz uzay havası görsün o çükün.
<chuckles>
Ne gidiyorsun lan eşşoğlu eşek?
Oo biz yoksa şeyin içinde miyiz lan? Şehrin üstünde büyük bir tane şey vardı ya.
Ha? Evet ondayız. Dedim ya sana gerizekalı bu adam bizi şeyini götürdü diye.
Ananı satayım oyunum. Aa oyunum çöktü galiba.
Ciddi misin?
Evet oyunum çöktü. Videoyu durdur.
Arkadaşlar biz bu gerizekalıyı sabır ya. Neyse.
Benim mi suçum? Değil.
Kes sesini.
Bilgisayarımı.
Arkadaşlar biz hemen tekrardan...
Al bana bilgisayar yeni.
Ya kes sesini bir.
Aptal.
Arkadaşlar biz yine aynı yere tekrardan geliyoruz hemen.
Çok az ileride.
Evet arkadaşlar bir saniye bakayım, başladım video. İkinci bir ekranım yok ya, tamam başlamış. Evet arkadaşlar Kerem'in oyununu falan filan düzelttik geldik. Yapıştır Kerem, koş. Koş.
Where is this fucking platform?
İsmet bana migena migena. Oo çek.
Ay tek atıyorum lan herkese.
Geldim ben, gel. Seni bekliyorum.
Ben de geldim bro. Go. Nereden gidiyoruz?
Bilmem ki.
Aha ara sahne girdi.
No.
Bana girmedi, Allah belanı vermesin.
Did I make a wrong turn?
Tamam bunları. Pozisyonunu koru diyor.
Tell Zinyak he's going down!
Hadi.
Coming, love the fuck!
Aa kalkanlar geldi bro. Freeze kullanamıyoruz ya.
I'll kill all of you and slide down the corpses to Earth!
Switch hitter. Ha Hitler yazmıyormuş.
That's right, I'll kill the lot of you!
Kalkanlara kalkanlara.
Kalkanlılara vur. Kanka öndekilere vursana.
Kalkanlara vuruyorum zaten ben, sen vur.
Hello.
Ya.
I see you're attempting a noble escape. Understandable given your situation, but I urge you to turn back.
Hadi Kerem hadi.
Oh. <laughs>
Kanka çok fazlalar bu arada.
Bir şey olmaz.
Ölebiliriz ha. Arkadakiler... Ah tamam.
Ölmüyor ölmüyor.
Tamam okey. Ara sahne girdi. Oha.
Merak etme. Kenzi kanka.
Patron. Kenzi mi?
Hı.
Tamam. O zenci adam. Aa bu en baştaki değil mi bizim savaştığımız adamlar beraber?
Hmm.
I picked the right running mate. Damn right.
Oğlum dikkat edin bak, çıplağım ha.
Şimdi uçağı biz süreceğiz kanka. Ama dikkatli, hiçbir yere çarpmadan, hiçbir yere çarpmadan.
Harbi mi?
Sen mi sürüyorsun ben?
Ben sürerim oğlum.
Let me take the stick. I'm getting us out of here.
Sen inşallah ben sürerim falan.
Gee, Kinsey, thanks for saving my
İnşallah.
Oğlum ben niye hala çıplağım?
life.
Git üstüne bir şeyler giy ya.
Why, thanks, boss. I love being appreciated. Boss, I'm the president now.
Kendisi görüyor kanka.
When did you turn into such a jerk? Surprise, Kinsey. I've always been an asshole.
Trip atıyor la.
I mean it.
You're not wearing pants.
This just got weird.
E,
A little bit.
Enough right now.
<laughs>
Knock yourself out.
beğendin mi dedi o?
Hayır gerizekalı. Altına pantolonun yok.
Ne?
Biliyorum dedi işte. Öyle bir şey dedi. Ama ondan önce trip falan attı.
Hadi bakalım. Acaba. Oraları anladım. Aa ben sürüyorum.
Hayır ben sürüyorum.
Ben sürüyorum.
Why'd you save Keith David before me?
Kanka sür bakayım.
I passed by him on the way out.
Aa sen sürüyorsun.
How pray tell did you get out? But let's
Ben
Sen ateş mi ediyorsun?
just focus on flying, shall we?
ateş ediyorum.
Too right.
Evet.
Oğlum kontroller çok saçma.
Kinsey, does this ship have a radio?
Radio signals bounce around space for...
Oh yeah, this is my jam.
Dikkatli sür ha. Bak çarpma hiçbir yere.
Bro kontroller çok zor, çok zor.
Keşke sen ateş etseydin ya. Lan dur. Bro.
Allah. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çıtır hasarlı, çıtır hasarlı, çıtır hasarlı.
Sakın hiçbir yere çarpma vallahi bak. Bu en baştan başlıyor ben çarptığım için oldu.
Çarpmıyorum, çarpmıyorum. Harbi mi?
Parsın.
Allah.
Geri zekalı. Aptal. Ya, ya ben süreyim ya.
Kafayı yiyeceğim oğlum bak.
Ben süreyim ya.
Aşağıya basınca yukarı gidiyor. Yukarı basınca aşağıya gidiyor. Tamam hadi checkpoint'ten devam et. Hadi hadi tamam yapacağız.
Ben süreyim inşallah. İnşallah ben sürerim abi. Sen sürüyorsun.
<laughs> Ya.
Why'd you save Keith and David before me?
Dikkatli sür ha.
Kanka bak.
I passed by him on the way out.
Kontroller nasıl biliyor musun?
How pray tell did you get out?
Aşağı basınca yukarı gidiyor.
But let's just focus on flying, shall we?
Yukarı basınca aşağı gidiyor.
Too right.
Sağa basınca sola, sola basınca sağa.
Kinsey, does this ship have a radio?
Sen benim mouse'umu görüyor musun ortada?
Radio signals bounce around space for...
Hayır bro.
Oh yeah, this is my jam.
Ha. Bak dikkatli sür.
Ya oğlum kontroller çok zor.
Al, çarp. Ben uçak oyunu oynadığım için alışkınım aslında.
Bir yerde şarkı çalıyor ama.
Evet.
Umarım telif yemem.
Üste git. Ya geri zekalı ya ben bu kadar ya.
<laughs> Ya aşağı basıyorum yukarı gidiyor, kafam karışıyor. Kafayı yiyeceğim.
Ya ne alaka ya?
Öyle gerizekalı aşağı basıyorum yukarı doğru gidiyor.
Ya ben olsam tekte yaparım ya.
Kerem sus. <laughs>
Ya of.
<laughs> Tamam dur, yapacağız lan, yapacağız.
Why'd you save Keith David
Kes sesini.
Passed by him on the way out.
Aa, space'e bas, space'e.
Bastım mı bir şey olmuyor gerizekalı. Aa!
Dönüyor gerizekalı.
Gördün.
Dodge'luyor. Basılı tut, basılı tut. Space'e basılı tut.
Kanka bir cooldown var onun.
Ha tamam. Sen hiçbir yazı yok mu ki kenarda?
Bak. Kes.
Hadi ya.
Ya yeter artık ya, şarkı çalmasın.
İnşallah yapar. Üste doğru bak. Üste doğru. Üst. Üste çık. Üste bas. Ha? Alta bas pardon.
Hadi Kerem. Ah, geçtim.
Hadi. Aa!
Hadi.
Alta!
Yes. Göremiyorum.
Alta!
Ha.
Yukarı. Sağ, orta. O öyle böyle.
Kes. Kes sesini. Kes sesini, dur. Dur, çok heyecanlandım. <laughs>
Ateş etmiyor mu?
Önümü göremiyorum.
Alta git, alta git.
Çok fazla efekt var.
Arada space'e de bas da. Belki dodge'luyordur.
Şu an
Do a barrel roll.
Spin this ship, damn it!
Bak bak, hiç damage almadık hadi.
Of!
Uy!
Of Kerem!
Hadi lan.
Oğlum ne zaman bitiyor artık, yeter la? Bitti mi? Yok. Şimdi bitti mi? Tamam, yaklaşıyoruz diyor. Aha. Bro. Bro.
Bro space'e bas bro, bir şeyler yap.
Bro space'e basıyorum da. Bastım.
Oy bro geldik. Oy kaçtık. Ta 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 ta.
<laughs>
Oyun bitti bro. Bu kadar.
Hayda.
Şaka lan şaka.
Evet. Dünyaya mı dönüyoruz? Neresi orası?
Yok yok, dünyaya dönmüyoruz.
But if we're taking the fight to Zinyak, we'll need all the help we can get.
Dönüyoruz da ya, izle ya.
Can you get in touch with Oleg?
Yeah, we should be in range.
Tamam, o renge bağlanacağız şimdi.
I always thought Nightblade was just a vampire show.
Aa, bu şey değil mi? Kingpin.
Ha bu çaktığımız adam var ya.
<laughs> Aynen aynen.
Hey, you need to take that?
You know anyone
Yanında da Spider-Man'deki adam var.
Is that St. Louis?
Probably telemarketer.
Oof. Ignore.
Ya hayır, telesekreter değil, aç ya.
You want me to leave a message?
Evet, mesaj bırak, evet. Oha, ne oluyor?
Dünya patladı kanka.
Kerem senin bak harbi diyorum, çok fena küfür edeceğim sana.
Kanka gördüğünü söylüyorum
Kes sesini, kes sesini.
Oh, don't act surprised. I told you this would happen. You killed 7 billion.
Oha, 7 milyar insan.
We're done talking.
He's not getting away with this. You're goddamn right he's not. Kinsey, can you use this thing to
<laughs> Ya ne alaka?
Yeah, I think I should be able.
Do it. Wait, you want to go back in there? You can't kill Zinyak plugged into a computer.
I can kill a lot of people with a computer.
You, sure. You need help setting the DVR.
DVR ne lan?
DVR takmamızı istiyor kanka.
Ya şey ya, görürsün.
You don't even know what will happen. She probably does.
The president is right. Whenever the simulation is disrupted, I have a small window to work my way inside the Zin security network. The more it's disrupted, the more time I'll have to map out Zinyak's mothership. I can identify structural weakness, locate where they're keeping our friends.
Tamam, kes sesini.
And find Zinyak.
Anladık.
Yeah.
Anladık.
All right, let's do this.
Hadi bakalım, let's do this.
When historians look back on the fall of the Zin Empire, this will be the defining moment. An act that was supposed to demoralize, galvanized, and a course was set that the Saints could never back down from. But even more monumental is this.
Ne anlatıyorsun ya?
If the Earth was not destroyed,
Boş yapıyor kanka kısacası.
Random tuşlara basıyor.
pragmatism would have won over desperation, and the Saints would never have been reunited with the most dangerous man in all of history,
<laughs> Şeyden bütün tuşlara basıp bölüm geçmeye çalışıyor.
<laughs>
Johnny Gat.
Aa bir dakika şey bu kadın Katameyin, Katarina Main.
But ever as always, I'm getting ahead of myself.
<laughs>
Like all good stories, the second act begins with a call to action and the building of a robot.
Tamam aynen hadi geç. Aa bitmiş lan. Bence bir görev daha patlar ya. Ne diyorsun Kerem?
Bir kısa görev ama. Yan görev.
Aynen. Yan görev falan patlar abi.
Yapamadığımız vardı ya. Aa bak dışı. Bak bak bak. Bak şimdi kanka. Asıl oyun şimdi başlıyor. Bak iyi izle. Bak asıl oyun şimdi başlıyor soydan.
Oo, gang customization falan. Oy.
Bak şimdi.
Tamam Kerem ben, bir dakika, ben telefon sesi aldım mı? Almışım.
O başım. Bak asıl oyun şimdi başlıyor. Bak gördün mü? DLC'lerimiz olduğu için bize özel şey falan.
Güzel.
Geç bunları ya hadi.
Hadi. Bro bize kaç tane DLC var ya?
Bayağı var. Hadi lan.
Kafayı yiyeceğim hadi ya.
Oğlum bitmiyor lan.
Harbi bitmiyor kanka. Hadi be. Heh. Bak F4'e iki kez bas diyor.
Buradan direkt. Aa quest complete. Aa. Bir şey oluyor lan karaktere. Oha ne oluyor lan? F3. Ulan uçuyoruz.
<laughs>
Aa basma. Sen neredesin oğlum? Sen uzay gemisindesin hala.
Yanındayım gerizekalı, arkandayım, nereye gidiyorsun?
Aa ben de bug'a girdin.
Sen ciddi misin?
Evet gözükmüyorum ve ta 3000 kilometre uzaklıkta.
Sıkıntı değil. Şuradan içeri girelim.
Aa gördüm lan, geldin geldin, tamam geldin.
Ha simülasyondan çıkarsak ne oluyor?
Orası kanka bizim base'e gidiyor ya, bir şey olmuyor.
Base ha uzay aracına. Tamam boş ver boş ver.
Ben garajdan abi.
Kanka gel hemen bir tane.
Ben aldım aracımı. Ben aracımı aldım, gel soydan bin. Geliyorum yanına.
Neredesin?
DLC'miz olduğu için şu an manyak bir şeyiz.
Kanka. Polis peşimizde ya.
Bin.
Oha o ne?
<laughs>
Kanka. Oha.
Oha sevindin. Oha.
Bugger rides.
Uy.
Tamam neyse göreve git hadi.
Görev nerede?
İşaretledim ben.
Ya in bundan, in bundan gel.
Sen
İn bundan yanıma gel. Gel.
geldim.
R'ye bas. Kapının oraya gelip.
Bir dakika dur.
Helikoptere gelip scream. Tamam.
Helikopter. Ay kanka uçuyorum.
F'ye basma. F'ye basarsan. Görev neresi kanka? Hangi göreve gideceğiz?
Bir dakika dur, tekrardan işaretleyeyim ben. Bir dakika aşağı inin diyorlar. Aa görevimiz şey. Return to the ship diyor. Gemiye geri dön diyor.
Nasıl lan? O zaman aşağı inelim abi.
Oğlum atla atla çık çık çık.
CTRL'ye bas.
Heh. Ay. Hadi gel takip et. Hazırsın. Dön.
Hazırsın.
Hazırsın.
Döndüm ben de.
Oy nereye gidiyoruz lan? Ya oğlum. Kanka Allah aşkına.
Ha gördüm ben.
Ya bu ne ya?
Ha. Aga be.
Ne yaptın?
Sen yaptın, ben de kabul ettim.
Ben bir şey yapmadım ama.
So, what exactly is Enter the Dominatrix?
Neyse.
Oh man, are we really taking that up?
ESC'ye bas geç ya.
It was amazing.
Evet boş konuşuyorlar kanka. Röportaj veriyorlar. <laughs> Oğlum 7 milyar insan ölmüş. Bunlar hala kim? Bunlar ne röportaj veriyor ya? 7
Harbi ya.
The Zin are
milyar insan. Aa!
Oha!
surrounding us. We need to do something.
We're heading out. Boss, grab a gun.
That's the plan, Shaundi.
Ya oğlum Stepsizcileri mi koruyacağız?
Oha göreve bak.
The Zin just came out of nowhere. It's insane.
Kanka bu nasıl görev?
I warned you people for years, but you're always, oh, Kinzie, that's crazy.
Minigun al kanka, minigun minigun.
I'm heading to the room.
Minigun almıyoruz yalnız.
Kinzie and I'll meet you out front.
O minigun aldım.
Yes! To battle!
Alev silahıymış lan.
Ohoho! Ya yakma götümü.
Ben de minigun alacağım, dur.
Şerefsiz. Götüm yandı.
Bu ne? Bomba atar.
Kanka.
Ben minigun alacağım.
Gezegeni kurtaracağız bu bölümde.
Hadi hadi gel, takip et beni aptal.
Neredesin?
Buradayım beyinsiz, gel.
Kanka bu ne? Of.
Bin.
Sen binince direkt bindi benim.
Time to storm some going down.
Oğlum çok iyi lan.
Hazır mısın kanka? Gezegen kurtaracağız.
Nailed it!
Oo!
Of!
Aç paraşütü aç.
Kanka!
Ben açtım.
Şimdi açtım ben de.
Açmadım. Ben öleceğim galiba. Yok. Bir daha açabiliyorum.
Oh yeah, it's on now.
We got your back, boss.
Merhaba. O!
Where's Josh? Who cares?
Şerefsiz beni yaktın.
Focus on the Zin.
Selamünaleyküm motherfuckers.
People of Earth, surrender to the Zin Empire and you will be spared.
Aa!
Mostly.
The Zin have already taken over everything.
Bizim mermilerimiz birbirine mi şey oluyor kanka?
They certainly know how to launch an invasion.
Çakışıyor.
Give them that.
I warned you.
Kinzie, really gotta let this go.
Not until you apologize for not listening to me.
Fine. Kinzie, I'm sorry. We sometimes don't listen to your crackpot conspiracy theories. There.
Nereye gideceğiz?
Good?
I don't think you mean that.
Bekle gelecekler.
But yes.
Bu şey aklıma şey görevi geldi lan soydan.
Your attempts to
Ney?
Payday'de.
defend your home are noble.
Payday'de. Oha 11 K var.
PC'de ne görevi? Aa, robot geldi, robot geldi.
O robot geldi lan.
Kanka arabalar geliyor. Sen arkadakiler al, arkadakiler al, arkadakiler al.
Arkada da mı? Aa, arkada da var.
Ölmüyorlar bro.
Evet. Robot geldi bu arada.
Okey tamam, öldü.
Your hubris
Oğlum benim mermim bitti.
I shall give you one last chance to surrender.
Ay, yerde paralar var lan, topla.
Ha, bayağı para veriyor.
Eyes on the sky, we got UFOs.
Aşırı fazla veriyor para bu arada.
19K oldu lan, 19K.
11K'mız var şu an. Oha 19'u ne ara topladı? Bende 11 var.
Ne oldu, nerede? Ha tamam. Almışsın sen.
Patlattım.
This is awesome!
Topla topla topla.
Blade owns the night!
Topla yerlerden kanka.
Oha geldi geldi yine geldi.
Sorry I'm late.
Katla katla paraları katla.
Helikopter helikopter.
I mean, I took absence.
Para kopter, para kopter.
Back.
Arkada. Tamam aldım.
Just to be clear, Josh is the boss's friend.
Bana biraz bırakır mısınız? Şuradan paraları toplayayım ya.
Sen benimkini... Aa burada Kaylee var lan.
Why's the ground quaking?
Oh, I love this part.
Kenzi o aptal. Kinzi pardon, ne Kenzi'si?
Hey.
Kinzi.
Easy.
Aha, ara sahne mi girdi? Adamlar ara sahne düzenlemeye üşenmiş.
Oha! Oha!
Böyle bir şey yapmışlar ya.
Ama bu şey. Soydan bu DLC görevi.
Harbi mi?
Kali. Oğlum ne yaptık biz ya? Bunu ayrı video çekerdik ya.
Neyse boş ver. Oğlum ne yapıyor la bu?
We have to do something!
Vallahi mı?
Oha bizim katana animedekiler gibi.
Hayırdır kanka? Bak şimdi bir anda ölecek değil mi?
Aynı bir anda ölüyormuş.
Lan ne komik olurdu ha. Kanka kahramanlık yapıyorsun evet. Tamam.
Oo.
He's so brave.
Aynen aynen. Çok cesur bence de aynen.
Hani bu da burada aşık oluyor değil mi?
Aynen çok cesur bro aynen.
Bro.
You are truly a hero, Darkbird.
Aynen aynen kesinlikle gerçek kahraman ya.
No!
Bence de Enes Batur gerçek kahraman. <laughs>
<chuckles>
O adam yendi, öleceğini sanıyordum ben.
<laughs> Oğlum çok iyiydi ya.
<laughs> Bir anda patladı ya böyle.
Hani müzik kesildi ya. Gözüme patladı.
He. <laughs> Aa, can mı verdi?
Ölmüş değil mi? <laughs> Ölmüş harbiden.
Önces. Devamını getirmedi.
We will never forget your sacrifice.
Aynen senin fedakarlığını kesinlikle unutmayacağız kardeşim. Aynen öyle.
I never got to tell him how I feel.
Adamsın. Aynen nasıl hissettiğini söyleyemezsin aynen.
<chuckles> Tipe bak.
That's how I remember it anyway.
<laughs> Bu benim hatırladığım kadarıyla falan diyor. Dışarıda ezan okunuyor. Saat bu ara kaç lan?
Abi
Oğlum saat 7:30 olmuş lan, akşam olmuş.
Saat. Oha.
Evet.
Aa, lan.
That was so cool.
Bence bölüm bitirelim.
Yeah, shame we didn't have the budget to get it in the
<laughs> Ya bu nasıl araba?
<chuckles>
game.
Bu ne oğlum?
Neyse gel bölüm bitirelim abi.
Bende niye minigun var?
<laughs> Çık çık arabadan çık gel.
I forget. Why are we in the Gatmobile?
Bak.
We have to get to the mayor's office.
Tamam geri zekalı.
Oh, right.
Gel çık arabadan.
Mayor Washington.
Bölüm bitirelim.
Oh, man!
Aa, minigunlar, silahlar bize duruyor lan.
Here I come! I love this part!
Gel.
Bitir.
Pierce found Zinyak.
Şöyle dur.
We'll head to the man now.
Heh. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Pierce is mayor now because Bert died in SR3, right?
Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz.
But
Oğlum öleceğiz
Videoyu
you and Mayor
öleceğiz.
beğenmediyseniz...
Reynolds were together then, right?
Ya tamam kes sesini. Videoyu beğendiyseniz kaldır beni.
Right, with Viola DeWinter.
So if Bert died in the explosion, then how did you survive?
Videoyu beğendiyseniz beğene basın. Kanala abone değilseniz abone olun.
You're overthinking it, Kinsey.
Discord sunucu